Bakın buradan gördüm. Bahçenin içinde, masanın üstünde bir tane bebek kedi var. Dişi. Hareketsiz duruyor. Pisi pisim. Gel bakayım. Gel pisi pisi. Gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Ay. Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim. Hey ya Rabbim.
Maaş. Bizim bahçede şey yavru kedi var.
Bunlardan mı? Bir bakayım boylarına.
Bilmiyorum valla.
Hı? Bu annesi olabilir mi?
Bilmiyorum valla. Koyarsak çok iyi olur.
Bir tane deneyelim. Gel bebeğim gel. Senin gözünü de temizleyeceğim dur. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. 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 Al. Bir bıraksa yakama. Gel bakayım gel. Gel senin mi bu? Gel bakayım. Bu senin mi? Gel bakayım gel. Senin mi bu? Şunları da alsana, gözlerini temizleyelim.
Hangisi?
Onun da gözü gitmiş. Onun da gözü gitmiş. Başka var mı? Ha? Gel, gel annem. Gel bakayım gel. Burada mama getirdim size bak gel. Gel, gel mama getirdim. Gel bakayım gel. Gel hadi sen mama niye? Biz bebeklerin gözlerini temizleyelim tamam mı? Gel. Gel hadi. Bismillah. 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 Kıpırdama, kıpırdama. Bak kardeşini de temizleyeceğiz. Önce seninkini bir temizleyelim tamam mı kuzum? Tamam mı kuzum? Birazcık açılmaya başladı değil mi? Bu arada sayımız artıyor. <laughs> Bütün bebekler böyle. Sıra sende bebeğim, hadi bakayım. Hadi. Karacalar. Üçüncü kardeş. Hemen hemen açtık şimdi. Kremini süreceğiz. Ötekileri <laughs> tıkınmaya devam. Bu da dördüncü. Dördüncü. <laughs> Hadi bakayım maşallah. Evet bakayım. Bakayım kremine. Ha, iyice kremledik. Hı. Birisinin durumu pek iç açıcı değil. Bu ilk gördüğümüz bebek. Durumu en kötü olan bu.
Diğer üçü. Biri nereye gitti? <laughs> Aşağı inmiş. Bu da beşinci. Sinirli. En zor yakaladığımız bu. Zor yakaladık. Diğer kardeşleri burada karınlarını doyurdular. 1, 2, 3. Birisi nereye gitti? Nereye gitti? Birisi de aşağı inmiş. Gel. <laughs> Ha, ensesinden tutacaksın. Oradan tutarsan. Gel. Gel bakayım. Hadi maşallah. Hadi bakayım. Annem. Yala biraz şunların gözlerini annem. Annem. Heh. Bunu da koy. Heh.